İnsan pek çok ayrılık yaşar ama bazılarıyla vedalaşamaz. İçinden söküp atamaz. Bu resimdeki gibi. Kadının elindeki beyaz lekeye dikkat edin. Bir mektup o. Elinden düşmek üzere. Adam diyeceğini demiş gitmiş. Kadın bekliyor ama tam olarak neyi beklediğini de bilmiyor. Orada o anda öyle kala kalmış sanki. Kadın yürümek istiyor. Ortada bir nehir var. O nehirden dolayı hiçbir yere gidemiyor. Bu kırmızı leke ise ilk aşkı temsil ediyor.
Kırmızı kandır bence de. Kan da hayattır. Adam hayatı kucaklamış. Eğer kadın da başını kaldırmış olsa o da hayatı kucaklayacak ama acısına gönüllü hapsolmuş.
Çok güzel bir yorum. Resmin en sevdiğim yanı da bu. Herkese göre hikayesi değişiyor. Hayat gibi. Hayat da içinde pek çok zıt duyguyu barındırmıyor mu zaten?
Çok teşekkür ederiz.
Erkek değil mi? Duygusuz.
Anne resme hiç bu açıdan bakmamıştım ben. Kim anlattı sana bu hikayeyi? Ressam mı?
Sadece yorum kattım hayatım.
Çok güzel yorum olmuş. Ay yoksa bilmediğimiz kırık bir aşk hikayesi falan mı var anne?
İşin gücün magazin yani Beste. Tuğçe, e şu davet listelerini tekrar kontrol et, sonra bana mail at lütfen.
Tamam.
Ayrıca bak, dram her zaman satıyor.
Gerçi hepsi muhteşem ama birini seçmek mecburiyetindeyim.
Biraz misafirlerimize de bırak olur mu?
Buna ne dersin?
Yoksa ikram faturasının yarısını sana göndermek zorunda kalacağım. Melih çıkıyoruz, hazırlan lütfen.
Tabii Alanur Hanım.
Mel abi beni de bekle, ben de geliyorum.